Şimdi muhalefet zamanında dev yatırımlara da karşı çıkıyordu efendim. Hatta hatırlayın işte Türkiye'nin o yap işlet devret modelli büyük yatırımlarını zarar ediyor. Bunlar ülkeyi iflasa sürüklüyor. Kamu borcu, kambur, çetelere gidiyor gibi birçok söylemle karşı çıkmışlar, eleştirmişlerdi. Ancak geldiğimiz noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vizyonu bir kez daha kendisini gösterdi. Avrasya Tüneli İstanbul Boğazı'nın en kısa yolu efendim. kırk bin araç geçiş garantisi verilmişti ve günde ortalama yetmiş bir bin araç geçiyor. Yani hem Avrasya Tüneli devlete kazandırıyor, millete kazandırıyor hem de yolu kısaltıyor, sürücülere kazandırıyor. Üstelik günde ortalama yetmiş bir bin araç geçen e, bu tünelde yüz milyonuncu aracın sahibi de geçiş yaptı ve şanslıydı da zira Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu kendisine hediye takdim etti.
İki yakanın denizin altından birbirine bağlanması yüz elli yıllık bir özlemdi. O hasret iki bin on altıda ilk aracın geçmesiyle son buldu. O günden bugüne ise iki yakanın en kısa yolunu yüz milyon araç kullandı.
Bir tarafta İstanbul'un incisi tarihi Yarımada, diğer tarafta Kadıköy. Bu iki yakayı altı yıldır en konforlu şekilde Avrasya Tüneli birleştiriyor.
İstanbullular denizin yüz altı metre altından karşı yakaya hem konforlu hem de hızlı ulaştı.
Sadece iki bin yirmi iki yılında otuz üç milyon saat zaman tasarrufu, otuz sekiz bin ton yakıt tasarrufu, on dokuz bin ton emisyon azalımı, yetmiş dokuz milyon araç kilometre azalmasıyla oluşan kaza maliyeti tasarrufu elde etmesi sonucunda ülke ekonomisine altı yıllık toplam katkısı bir virgül iki milyar dolara ulaşmıştır.
Son dönemde araç geçiş sayıları rekorlar kırmaya devam ediyor.
Tünelimizin ulaştığı günlük maksimum birim araç sayısı yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde yetmiş dört bin iki yüz on olmuştur. iki bin yirmi üç yılı Ocak ayının ikinci yarısında hafta içi trafik ortalaması yetmiş bir binin üzerinde gerçekleşerek günlük belirlenen minimum trafik garantisinin üzerinde seyretmiştir.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, tünelin Asya girişinde yüz milyonuncu aracı durdurdu, sürücüye hediye takdim etti. Araca bir aylık ücretsiz geçiş hakkı hediye edildi.
İstanbullular ve Türkiye e, projemizi çok e, severek kullanıyor. Hakikaten mesafeleri yaklaşık bir saat kısaltıyor. E, hayatımıza e, oldukça e, fazla kazancı var Avrasya Tüneli'nin. Bugüne kadar sırf tasarruflarla zaten yapım maliyetini karşılamış bir proje.
Çok şaşırdık. Avrasya Tüneli'ni biz açıldığından beri kullanıyoruz. Çünkü çok rahatlattı bizim kullandığımız güzergahı. Şu anda da çok şaşırdık yani durunca.